Tekrardan selamlar. Pazar günü çektiğim analiz videosundan sonra bugün Bitcoin'in 25.350 seviyelerini attığı fitilden sonra tekrardan Bitcoin analizini güncellemek istedim. Bir önceki videoyu izlemeyenler varsa hemen tekrardan şöyle kısa bir özet geçeyim. Şu seviye bizim markette son dibimizi yaptıran lower high seviyemizdi. Fiyat şu bölgelerdeyken şurayı daha yakınlaştıracak olursak şuradaki fitille beraber son lower high'ının likiditesini almış oldu. Tabii ki bu bahsettiğim lower high noktası high time frame dediğimiz günlük grafik üzerinde geçerli. Burada attığı fitilden sonra %7'lik bir düzeltme gerçekleştirmişti. Bu gerçekleştiği düzeltmeden sonra hemen tepki alıp tekrardan bu seviyelerde direnç bölgelerini zorlamıştı. Hatta bir önceki videoda şu seviyelerden bir long işlem değerlendirilebileceğinden bahsetmiştim. Şu şekilde bir setup kurulabilir demiştik. Nereye kadar? İşte tekrardan bu likidite bölgesine kadar %5,5 civarında bir yükseliş gerçekleştirdikten sonra da tekrardan bu bölgeden red yemiş durumda. Şimdi bu seviyeye saatlik grafik üzerinde bahsetmek istiyorum. Dediğim gibi likidite alınan bölgenin tekrardan fiyat likiditesini alarak tepki yedi. Şu anda bulunduğu bölge minörde ilk tepki almasını bekleyeceğimiz seviye. Fakat bu bölgeye bir retest yaptıktan sonra likidite hareketi gerçekleştiriyor. Sonrasında tekrardan temas ediyor. Alıcılar bu bölgede artık kuvvetsiz diyebiliriz. Şu anda fiyat gene 24.600 seviyelerinde. Burada şöyle bir hareket beklenebilir. Hani nasıl bir aksiyon almamız gerekir sorusuna. Hani açıkçası Bitcoin'in şuradaki aldığı likidite ile beraber ben daha alt seviyelere gelmesini bekliyorum. Hani şu seviyelere gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Fakat tekrardan bu bölgenin kaybedilmesiyle beraber hani burası eğer hacimli bir şekilde aşağı yönlü kırılırsa bu seviyenin ufak bir tepki alsa bile çok fazla fiyatı tutabileceğini düşünmüyorum. Daha alt seviye olan 22.900 bölgelerini beklemek bence daha doğru. Hatta yarın FOMC tutanakları açıklanacak. Buradaki açıklanacak veriler de önemli olacaktır tabii ki. Volatilite eğer yüksek olursa hani şu seviyelere kadar bir düzeltme görülebilir. 22.150 seviyelerine kadar bir düzeltme görülmesi muhtemel. Şu an için açıkçası ben kendim long yönlü işlemlerde çok ısrarcı olmayı düşünmüyorum. Bazı altcoin'lerde işte haberler oluyor veya grafiği güzel olan altcoin'ler oluyor. Bunlarda scalp gir çık yapıyorum. Yapmıyorum değil. Desteğe geleni longluyorum veya trend kırılımında reteste geleni longluyorum. Fakat uzun vade tutmayı tercih etmiyorum. Çünkü market şu anda belirsiz. Bugün bir de bunlara ek olarak Putin'in Ukrayna ile savaşmaya devam edecekleri açıklaması geldi. O haberde fiyat şu 24.750 civarlarındayken falan geldi. Aynı zamanda Putin şu anda Batı hedef falan açıklamalarda bulunmaya devam ediyor. Bu olayda nereye kadar devam eder bunu bilemeyeceğimiz için hani çok fazla riskli işlem almaktan kaçınıyorum. Tamamen tekniğe göre yakın stoplu işlemler almayı tercih ediyorum. Çünkü dediğim gibi Bitcoin şuradaki yaptığı benzer hareketi yapıp bir düzeltme gerçekleştirebilir. Bundan da daha önce de bahsetmiştik. Fiyat şu alandaki boşluğu doldurup yükselişi başlatan order block dediğimiz seviyeye bir retest gerçekleştirmişti. Gene burada da benzer bir hareket görülebilir. Şuraya baktığımız zaman gene aynı şu alanda bir fiyat boşluğu, altında da fiyata yeni bir high yaptıran order block seviyesi var. Aynı zamanda bu bölge yatayda da güçlü olduğunu düşündüğüm bir bölge. Fiyat bu seviyelere gelirse girdiğim pozisyonları orta vade tutmayı düşünebilirim. Fakat şu an bulunduğumuz noktada açıkçası longlarda çok uzun vade tutmayı düşünmüyorum. Bir de fiyat tam direnç bölgesindeyken işte bildiğimiz gibi Çin projelerine karşı ciddi bir hype yaşandı. İnsanlara tepeden mal aldırdılar bu hype ile beraber. Mutlaka bunlardan da mağdur olanlar olacaktır diye düşünüyorum. Şimdilik Bitcoin'den beklediğim hareketleri belirttim. Fiyat bu bölgeyi satıcılı bir şekilde aşağı doğru kırarsa eğer buranın dönüşünde de bir short işlem düşünülebilir. İşte şuraya kadar veya işte buradan tepki alır, tekrar şu seviyelere kadar bir düşüş görülebileceğini düşünüyorum açıkçası Bitcoin tarafında. Tabii ki yani bu gene kesin değil. Hani buradan sonuçta tam hareketi bilemediğimiz için tamamen beklentiye yönelik işlemler açıyoruz. Fiyat olur da buradan aldığı tepkiyle beraber burada tutunursa artık bu bölgelerden işleme dahil olmayı düşünüyorum Bitcoin için. Altcoin'lerde dediğim gibi oluşan yapılarda trade etmeye çalışıyorum genellikle. Bir de bunun dışında Nasdaq'tan da bahsetmek istiyorum. Nasdaq'ta benim takip ettiğim seviyeye yaklaştığı için bundan da bahsetmek istiyorum. Hatta ben bunu Discord'da paylaşmıştım. Nasdaq şu seviyelere geldiğinde, 12.155 seviyelerine geldiğinde Nasdaq'ta da bir long işlem almayı düşünüyorum. Emtia ve indeks paritelerinde işlem yapmak istiyorsanız videonun açıklama kısmında yer alan işte PrimeXBT linkinden indirimli üye olarak işlemleri değerlendirebilirsiniz. Onun dışında hemen DXY'ye de bakalım. DXY zaten geçtiğimiz günlerde bunu da konuşmuştuk. Fiyat şuradaki trendi kırdıktan sonra yukarı yönlü hareketlerine devam ediyor. Açıklanacak olan verilerle beraber hani şu seviyeleri test etmek isteyebilir. 105-106 seviyelerini. Yani bu da bildiğimiz üzere doların değerlenmesi, işte dolar karşısındaki asetlerin düşüşü anlamına gelmekte. Dediğim gibi işte verileri takip etmek lazım. Haber akışlarını takip etmek lazım. Piyasada anlık haberler gelebildiği için anlık olarak yönümüz değişebiliyor. Değişkenlik gösterebiliyor. Bu tamamen marjin işlemler için çekmek istedim bu videoyu. Çünkü benim gibi marjin işlem yapan birçok arkadaşımız olduğunu düşünüyorum. Bitcoin ile alakalı düşüncelerim bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim.